Bayanlar, sevgili dostlarım merhabalar. Bir hanım programında, hanımlar için hazırladığım programda daha beraberiz. Kralın Kızları programımızın ismi. Biz hepimiz kralın kızları olmaya çağrılıyoruz. Belki siz bugün kralın kızı gibi kendinizi hissetmiyorsunuz ama sıkı durun. Rab sizi hazırlıyor. Ve bu programları yapmaktaki amacım hepinizin gerçekten sizi Yaradan'ın gözlerinden kendinizi görerek değerinizi bilmeniz. Çünkü eğer değerimizi bilirsek, eğer kimliğimizi, gerçek kimliğimizi, nasıl bir hüviyetiniz var, nüfus cüzdanınız var, kimliğiniz var değil mi? Kim olduğunuzu söylüyor. Bir de sizi Yaradan'ın gözlerinde, onun size verdiği bir kimlik var. Eğer bu kimliği bulursanız, bu kimliği bilirseniz hiçbir rüzgar, hiçbir fırtına, hiçbir hakaret, hiçbir hor görülme, hiçbir tekme ya da size aldatılma etkilemeyecektir. Çünkü ihtiyacınız olan güven sizin kendinizi Tanrı'nın gözünden görebilmenizdir. Orada saklıdır. Ve benim bugün sizler için duam şu. Hepinizin, tek tek her birinizin ne kadar değerli olduğunuzu, ne kadar Tanrı'nın umurunda olduğunuzu bilmeniz. Ayet diyor ki saçındaki tellerin sayısını biliyorum. Her telin, düşünün şu o kadar çok saçım var ki her telin sayısını biliyorum. Rab diyor ki yıldızların bile ismini biliyorum. Tek tek yıldızları biliyorum. Ne kadar çok yıldız var biliyor musunuz? Binlerce, milyon, milyarlarca, trilyonlarca sayılamayacak kadar. Baktım, gittim NASA Uzay Bilimleri Araştırma Merkezi'nin sayfasına gittim. Ne kadar çok yıldız var? Kaç tane? Diyor ki eğer yıldızları saymaya kalksak 1, 2, 3, yavaş yavaş her saniye bir sayı söylesek 3000 yıl yetmezmiş. Sadece bu kanıya varabilmişler. 3000 yıl eğer tek tek saysalar yetmez. Bu kadar çok yıldız var. Ve ayet diyor ki mezmurlarda, Ben yıldızların bile ismini biliyorum. Eğer Rab cansız varlık olan yıldızların bile ismini biliyorsa, ne kadar çok kendi yarattığı eserinin, canlı, insanların kendi suretinde yarattığı insanların ismini biliyor. Sadece ismimizi bilmekle kalmıyor. Gözyaşlarımızı görüyor. Duygularımızı biliyor. Kalbimizden geçenleri biliyor. Daha bir söz, bir söz ağzımızdan çıkmadan Rab ne söyleyeceğimizi biliyor. Ve daha önce söylediğim gibi bir böyle iç çekmenizi bile, onu bile biliyor. Neden iç çektiğinizi. Ve ben bugün diyorum ki bütün kalbinizdeki ağırlıkları şimdi çıkartalım. Rabbin önüne verelim. O bize esenlik versin, huzur versin, iyi uykular versin. Bugünkü konumuz, bakayım nasıl anlatayım size onu, nasıl söyleyeyim. Bugünkü konumuz elimizdekilerle yetinme ve mutlu olmakla ilgili ve ihtirastan arınmayla ilgili. Hayatınızda çok ihtiraslı insanlarla tanıştınız mı? Ben biliyorum çok ihtiraslı insanlar. Şuna sahip olacağım, böyle bir eve sahip olacağım. Nohut kadar büyük pırlanta taş yüzüğe sahip olacağım. İsteyeceksin canım, eğer istersen Allah da sana verir, isteyeceksin. Kendi değerini bileceksin. Hep böyle konuşan hanımlar vardır. Akıl verirler başkalarına. Yanlış akıllar, ihtiras akılları. İsteyeceksin, hayattan beklentilerin olacak. Hayattan şunu isteyeceksin, kocandan bunu isteyeceksin. İstemekte bir kabahat yok. Allah bizim istememizi istiyor tabii ki. Bizi yaradan Tanrı ona gidip ondan istememizi bekliyor. Fakat bazen insanlar Tanrı'yı o kadar kendi ihtiraslarına alet etmek istiyorlar ki, o kadar Tanrı'nın kendi ihtirasları, günahları için çalışmasını istiyorlar ki sanki biz Tanrı'nın kulu değiliz, Allah bizim kulumuz. Yapsın. Ay günah işledim, affeder, affeder, o affeder. Öyle bir basit ve basite indirgeyerek Tanrı Allah hakkında konuşma var ki bazen ona olan sanki ulvi, nasıl söyleyeyim, korkumuzu mu ya da saygımızı mı yitirmiş konuşanlarımız var. Ve ben bunu çok yanlış buluyorum. Fakat bugün konuşmam Tanrı hakkında nasıl konuştuğumuz değil, fakat aklımızda takıntı haline getiren ihtiraslarımız. Ve ihtiras dediğiniz zaman benim aklıma ilk gelen putperestlik. Putperest olmuş oluyoruz ihtirasımız olduğu zaman. Putlaştırıyoruz. İşte başarılı olma ihtiras. Çok bilgi sahibi olma ihtiras. Ya da çok büyük eğitim alma ihtiras. Neyse, ihtiraslı insanlar. Hayattan isteklerimiz olacak, motivasyonumuz olacak, hedeflerimiz olacak. Ama kutsal kitap ihtirastan iyi bahsetmiyor. Bakın neler söylüyor.
Toprağını işleyenin ekmeği bol olur diyor. Süleyman'ın Özdeyişleri 28. Hayal peşinde koşansa yoksulluğa doyar. Güvenilir kişi bolluğa erer. Zengin olmaya can atansa beladan kurtulmaz. Aç gözlü kavga çıkarır. Rabbe güvenense bolluk içinde yaşar. Kendine güvenen akılsızdır. Bilgece davranan güvenlikte olur. Yoksula verenin eksiği olmaz. Yoksulu görmezden gelense bir sürü lanete uğrar. Kötüler egemen olunca insan kaçacak yer arar. Ama kötüler yok olunca doğrular çoğalır. Burada bu ayette görüyoruz ki ihtirastan bahsediyor. Zengin olmaya can atan beladan kurtulmaz. Benim böyle çok tanıdığım var hapise girmiş olan, yanlış işler yapmış olan, karılarının ihtirasından dolayı. Hiçbir şey yetmiyor, hiçbir para yetmiyor, hiçbir ev yetmiyor, hiçbir zinet, takı yetmiyor. Daha çok, daha çok ve burada diyor ki aç gözlü kavga çıkarır. Aç gözlünün evinde sürekli kavga olur çünkü yetmiyor. Veriyorsun daha ver. Hiçbir şey yetmiyor. Kendine güveniyor ama akılsız. Çünkü Tanrı'ya güvenen, bilgece davranan güvenlikte olur. Ayete bak ne kadar Rab bize güzel bir eğitim veriyor. Ve benim anneannemin bir sözü vardır. Derdi ki tencerede pişiririm, kapağında yerim. Tencerede pişiririm, kapağında. Yeter ki mutlu olayım. Önemli değil, tabağımın dahi olmasına gerek yok. Bir parça aşım, kaygısız başım. Fakat ihtirasla yaşayan insanlar hiçbir zaman huzuru, esenliği bulamıyorlar. Çünkü her zaman bir kalp yorgunluğunu yaşıyor. İhtiras. Sürekli bir şey olacak, istedikleri olay olacak. Ve mutluluğu bulamıyorlar çünkü bir şeye sahip oldukları zaman daha iyisini istiyorlar. Daha iyisine sahip oldukları zaman daha iyisi. Daha büyük eve sahip oldukları zaman daha büyüğünü istiyorlar. Hayatlarında huzur yok. İhtirasın en büyük düşmanı huzur. İhtiras huzurla yapamıyor, huzur ihtirasla yapamıyor. Kesinlikle huzur yok. İhtirasın ikinci büyük düşmanı sevgi. İhtiras içinde olduğunuz zaman iş yerinde kimi ezeceğiniz, kimi iteceğiniz, sırtından bıçaklayacağınızın önemi yok. Herkes, yolunuza çıkan herkesi bir buldozer gibi ezeceksiniz. Çünkü ihtiras sizi öyle bir insan haline getiriyor ki insanların duygularının, onların incinmesinin hiçbir önemi yok gözünüzde. O yüzden ihtiras bir yılan, bir engerek yılanı. Sizi sokmaya çalışan, sizi sokmuş olan eğer ihtiras varsa içinizde ve ailenizi mahvedecek. İhtiraslı insanlar çoğu zaman işkolik oluyorlar. Sürekli çalışıyorlar, sürekli çalışıyorlar. Ne çocuklarını görüyorlar, Ne dostlarını görüyorlar ne akrabalarını görüyorlar. O kadar ihtiras var ki içlerinde. Kendi ev halkının bile bir önemi yok. Bugün ben sizi davet etmek istiyorum. Eğer ihtiraslıysanız bırakın ihtirası. İsteyin, istekli olun, ihtiraslı olmayın. Belki çocuklarınızla yeteri kadar zaman geçirmediniz ihtiraslarınız yüzünden. Bugün putperestliği, ihtirasları bırakmanın zamanı geldi. Gerçekten önemli olan hazineler var etrafınızda. Belki görmüyorsunuz. Benim en büyük yalılarda, konaklarda oturmama gerek yok mutlu olmam için. O konakların, o yalıların önündeki çay bahçesine gidip o yalılara baktığım zaman bile orada oturmayıp belki o yalıların içinde oturan insanlardan daha çok zevk aldığım doğrudur. Düşünün. O evlerde oturanlar belki mutsuz, ihtiraslı, mutlu olanlar da var tabii. Zenginlik günah değil. Kesinlikle Rabbin verdiği bir bereket, istediği bir bereket bizim için. Ama bazılarımıza vermemesinin sebebi var. Çünkü biz dengeli yaşayabilecek belki durumda karakter gücüne sahip değiliz. O yüzden belki bugün siz diyorsunuz ki ben istiyorum yıllardır zenginleşmek, şöyle olmak ama olmuyor. Belki sizin için sağlıklı olan o değil. Belki parayı gördüğünüz zaman değişeceksiniz. Yoldan çıkacaksınız. Rab size iyilik yapıyor para vermeyerek ve bunu bilmiyorsunuz. Fakat diyorum ki bugün ben öyle güzel yerlerde oturmuşumdur, çayımı yudumlamışımdır, simitimle beyaz peynirimi, zeytinimi yemişimdir ki o yerlerde oturan insanlarda benim o sadece birkaç kuruş harcayarak edindiğim mutluluk yoktur. Öyle yerlere gitmişimdir ki çimenlerin üstüne bir tane battaniye serip oturmuşumdur, örtü serip oturmuşumdur saatlerce. O çimenler evinin önü olan insanlar belki camın önüne geçip de o çimenlere bakıp onun doyumunu, güzelliğini görememişlerdir hayatlarındaki ihtirastan dolayı. İhtiras öyle bir olay ki insanı kör eden bir olay, bir musibet, öyle söyleyeyim size. O kadar körleştiriyor ki sizi. Çünkü hep başka, daha iyisine, daha yükseğine baktığınız için elinizdekinin kıymetini, değerini göremiyorsunuz. Sürekli gözünüz başka yere dikilmiş vaziyette. Ve oraya eriştiğiniz zaman daha sonrasına, daha sonrasına baktığınız için verilmiş bereketlerin tadını çıkaramıyorsunuz. Ne fayda? Eğer hayatınızın sonunda isteğinize eriştiyseniz, bütün yıllarınızı harcadıysanız, 10 senenizi bile harcadıysanız, kaybettiyseniz ne fayda? İhtiras strese, kalp çarpıntısına, hastalığa sebep oluyor. Sağlığınızı elinizden alıyor. Ve ayette şöyle söylüyor, en sevdiğim ayetlerden birisi Pavlus'tan bahsediyor. Pavlus kiliseler kurmuş bir adam. Katilken, son derece yobaz, din bilginiyken Damaskus yolunda yürüdüğü için Rab tarafından hayatı değiştirilmiş bir adam. Eskiden yakıcı yıkıcıyken gerçek Tanrı'yı bulduktan sonra sevgi dolu bir adam. Sabırlı bir adam. Bütün kutsal ruhun meyvelerini, ürünlerini Pavlus'un hayatında görüyoruz. Ve Filipler'de 4. bölümde şöyle bir nasihat veriyor. Son öğütler dediğinde. 4. bölüm 8. ayetten başlamak istiyorum size. Okuyarak. Okuyorum. Sonuç olarak kardeşlerim, gerçek, saygıdeğer, doğru, pak, sevimli, hayranlık uyandıran, erdemli ve övülmeye değer ne varsa onu düşünün. Benden öğrendiğiniz, kabul ettiğiniz, işittiğiniz, bende gördüğünüz ne varsa onu yapın. O zaman esenlik veren Tanrı sizinle olacaktır. Beni örnek alın diyor. Ve bu örneği devam ediyoruz eğer onu örnek almak istiyorsanız. Çünkü eğer beni örnek alırsanız o zaman esenlik veren Tanrı sizinle olacak. Esenlik olacak, ağzınızın tadı tuzu olacak. Bana duyduğunuz ilgiyi sonunda tazelediğiniz için Rab'de çok sevindim. Aslında ilgi duyuyordunuz ama bunu göstermeye fırsatınız olmadı. Bunu ihtiyacım olduğu için söylemiyorum. Bakın buraya çok dikkat edin ne olur. Gözünüzü seveyim. Dikkat edin. Çünkü ben her durumda eldekiyle yetinmeyi öğrendim. Çünkü ben her durumda, yağmurda, çamurda, karda, kışta, varlıkta, yoklukta, her durumda elimdekiyle yetinmeyi öğrendim. Yoksulluk çekmeyi de bilirim, bolluk içinde yaşamayı da. İster tok, ister aç, ister bolluk, ister ihtiyaç içinde olayım. Her durumda, her koşulda yaşamanın sırrını öğrendim. Beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi, her şeyi yapabilirim. Yine de sıkıntılarıma ortak olmakla iyilik ettiniz. Bunu tekrar okumak istiyorum çünkü sizin kalbinizde yer etmesini istiyorum. Filipililer 4. bölüm 11. ayetten itibaren okuyacağım şimdi. Bunu ihtiyacım olduğu için söylemiyorum. Çünkü ben her durumda eldekiyle yetinmeyi öğrendim. Yoksulluk çekmeyi de bilirim, bolluk içinde yaşamayı da. İster tok, ister aç, ister bolluk, ister ihtiyaç içinde olayım. Her durumda, her koşulda yaşamanın sırrını öğrendim. Beni güçlendiren gerçek Tanrı'nın, beni yaradanın aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Her koşulda yaşayabilirim. Her yoksullukta yaşayabilirim. Bir parça ekmekle de mutlu olabilirim. Ya da bir kocaman güzel pişirilmiş büftekle de. Hiç fark etmez. Ne önüme konursa şükrederim. Ne önüme konursa mutlu olurum. Ne önüme konarsa sevinçle dolarım. Her koşulda açlığı da biliyorum diyor, tokluğu da. Yoksulluğu da biliyorum, zenginliği de. Çünkü bunu nasıl yapabilirim biliyor musunuz diyor. Kendi başıma yapamam. Ama beni güçlendiren bir varlık var. Beni yüreklendiren bir varlık var. Beni doyuran bir varlık var. Ve bu varlığın sayesinde her şeyi yapabilirim. Bu varlığın sayesinde yoksulluk içinde dahi yaşasam mutlu olabilirim. Beni diyor mutlu etmesi için dış olaylara, koşullara ihtiyacım yok. Çünkü ben mutluluğumu, ben tatminimi dıştan gelenlerden almıyorum. İçimde olandan alıyorum. Ve içimde yaşayan Tanrı, Isa Mesih'in sayesinde kalbimde yaşayan Tanrı bana her koşulda tatminkar, şükreden, mutlu bir kişi olarak yaşama gücünü veriyor. Ne kadar önemli. Her şeye sahip olmuş olabilirsin ve bunun içinde mutsuzsun. Kaç para? Ama önemli olan her koşulda mutlu olmak. Her şeye sahip olmuş insanların da derdi var. Çünkü onlar da o dertlere odaklanıyorlar ve sahip olduklarını göremiyorlar. İşte şükür edilmeden yaşanan bir hayat, mutsuz bir hayat, tatminsiz bir hayat, ihtirasla dolu bir hayat. Ve Tanrı bizim bu şekilde yaşamamızı istemiyor. Ve ben bunun için bugün sizi davet etmek istiyorum. Tatminkar yaşamayı öğrenin. Şükrederek yaşamayı öğrenin. Önünüze ne konursa onu, dün de bunu yedik. Bir haftadır bunu yiyoruz. Ne önemi var? Aslında siz böyle konuşarak içinizdeki mutsuzluğu, içinizdeki tatminsizliği yansıtıyorsunuz.
Ayet şöyle söylüyor. Rab zaten biliyorsunuz Samiriyeli kadınlara diyor ki Samiriyeli kadına konuştuğunu gören öğrencilerine şunu söylüyor Isa Mesih. Onlar yiyecek almaya gidiyorlar. Isa Mesih'e yiyecek getiriyorlar ama aç olması gerekirken İsa tok. Kendini aç hissetmiyor. Neden? Bu arada öğrencileri ona Yuhanna 4. bölüm 31. Rabbi yemek ye diye rica ediyorlardı. Çünkü yemiyor. Yemek belki 2 öğün geçmiş, 3 öğün geçmiş, yemek yememiş. Öğrencileri diyorlar yemek ye. Lütfen gel ağzına bir lokma bir şey koy. Ama İsa benim sizin bilmediğiniz bir yiyeceğim var dedi. Öğrencileri birbirlerine acaba biri ona yiyecek mi getirdi diye sordular. İsa benim yemeğim beni gönderenin isteğini yerine getirmek ve onun işini tamamlamaktır. Bu benim yemeğim. Başka bir yemeğe gerek yok. Burada söylemek istediği yemek değil. Burada söylediği beni tatmin eden, beni doyuran, beni tatmin eden, beni doyuran, bütün eksikliğimi aslında içimdeki açlığı gideren gerçekten yediğim maddi yemek değil, maddesel yemek değil. Beni doyuran, beni gerçekten tatmin eden, beni gönderen Tanrı'nın işini, buyruğunu yerine getirmemdir. Demek ki aslında gözümüzü materyalistik olaylara döndürdüğümüz zaman alışveriş, alışveriş, kıyafet, kıyafet, zinet, takı, altın, gümüş, pırlanta her neyse. Aslında belki de içimizde olan doyurulmamış açgözlülüğü tatmin etmeye çalışıyoruz. İhtiras buradan geliyor. Bu ihtiras. Ve bilmiyoruz ki aslında aç olduğumuz aldıklarımız değil. Restoranı yesek doymayacağız. Bütün restoran, bütün menüdeki yemekleri sipariş etsek aslında doymayacağız. Bütün kuyumcudaki pırlantaları alsak, yüzükleri, takıları alsak doymayacağız. Bütün pastanedeki pastaları, börekleri yesek doymayacağız. Aslında maddi olarak doyurmaya çalıştığımız açlık gerçekten manevi açlığımız. Ve biz yanlış öğelerle, yanlış unsurlarla, yanlış varlıklarla ancak ve ancak manevi şekilde doyurulabilecek açlığımızı doyurmaya çalışıyoruz. Ve hiçbir şekilde o açlık gitmiyor, giderilemiyor. Sevgisizlik, aslında görünmeyen olaylarla, görünmeyen unsurlarla veya duygulara olan açlığımızı görünenlerle doyurmaya çalışıyoruz. Siz bugün neyle doyurmaya çalışıyorsunuz sevgi açlığınızı?
Seyrettiğiniz o bedbaht dizilerle mi, entrika dolu dizilerle mi sabahtan akşama kadar? Ya da dostlarla mı, yalancı dostluklarla mı? Yalancı aşklar, sevgililerle mi? Birisinden duymuştum, 1000 gönlüm olsa 1000 erkeğe veririm diye bir söz. Bir açlık. Ama insanların, sevgililerin, aşıkların doyuramayacağı bir açlık. Uyuşturucu, alkolle mi doyurmaya çalışıyorsunuz o açlığı? Hayatınızı harcayacaksınız. İçinizdeki açgözlülüğü doyurma ihtirasıyla. Ve asla, asla doyuramayacaksınız. Bugün Rab diyor ki sana öyle hazineler vereceğim ki, paha biçilemeyecek hazineler vereceğim sana. Sanki birisi bir çek veriyor size, çek defteri var, imza atıyor ve boş bırakıyor. Rakamları boş bırakıyor. Sizin doldurmanı doldur. Ne kadar istiyorsan doldur bu çeki. 1 milyon dolar mı istiyorsun doldur. 100 milyon dolar, trilyon dolar mı istiyorsun doldur. Ama bunu söyleyen Tanrı diyor ki sana öyle hazineler vereceğim ki gözün baktığı zaman pırlantayı, şunu bunu, onları bir çöplük olarak göreceksin. Hiçbir değeri olmayacak gözünde onların. Hiçbir şekilde bir önem taşımayacak senin için. Çünkü benim sana vereceğim hazineler dünyanın verebileceği hazineler değil. Bunu Pavlus söylüyor Filipililerde. Filipililerde söylüyor. Birçok diyor güvenebileceğim şey vardı. Bakın Filipililer 3. bölüm 7. ayetten başlayarak şöyle söylüyor. Ama benim için kazanç olan her şeyi Mesih uğruna zarar saydım. Bütün kazançları, bütün paraları, bütün hazineleri, bütün pırlantaları, yakutları, kaşıkçı elmasını getirip boynuma assalar kayıp benim için, çöplük benim için diyor. Her şeyi diyor süprüntü sayıyorum. Rabbim İsa Mesih'i tanımanın üstün değeri yanında her şeyi zarar sayıyorum. Süprüntü sayıyorum, çöplük sayıyorum. Öyle ki Mesih'i kazanayım ve kutsal yasaya dayanan kişiler doğruluğa değil, Mesih'e iman etmekle kazanılan iman sonucu Tanrı'dan gelen doğruluğa sahip olarak Mesih'te bulunayım. O kadar her şey önemsiz ki diyor benim için. Öyle bir noktaya ermiş ki Pavlus, öyle bir noktaya gelmiş ki hiçbir şeyin önemi yok. Sarayları verseler, Dolmabahçe Sarayı'na deseler geç, topla valizini, hatta toplama, her şeyi yeniden alacaksın. Topkapı Sarayı'nda yaşayacaksın. Topkapı Sarayı'nda çocuklarını büyüteceksin.
Kaşıkçı elmasını boynuna takacaksın, altın kaplarda yiyeceksin. Bunların diyor hiçbirinin önemi yok diyor benim için. Ben öyle bir hazine buldum ki, öyle bir değer buldum ki, öyle bir zenginlik buldum ki. Millet belki güler halime, dalga geçer. Ama benim için o beni öyle bir doyuma getirdi ki diyor. Beni Yaradan'ın verdiği güçle, içimde yaşayanın verdiği güçle yoksullukta da yaşayabilirim, zenginlikte, açlıkta da toklukta da hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü onsuz yaşayamayacağım bir tek şey var, para değil. Karım, çocuklarım bile değil. Çünkü yaşayamayacağım, o olmadan yaşayamayacağım bir tek varlık var, o da Yüce Allah. Beni yaradan. Ve onun vereceği güçle her şeyi yapabilirim. Ve onun doyumunun dışındaki her şey benim için boştur, çöplüktür. Böyle bir doyum noktasına gelmeniz için bugün dua ediyorum.